Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 13 Ocak 2023 günlerden Cuma arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum. Günün kombisi Demirdöküm Nitromix P24 20 binlik bir cihaz arkadaşlar. Güzel bir şekilde montajımızı yaptık. Şöyle alt bağlantılarını değiştirdik. İşte gaz fleximizi değiştirdik. Yoğuşma giderini müşterimiz balkonum donmuyor, sıcak oluyor diye balkona giderine çektirdi. Yoksa lavabo giderine çekecektik. Balkona istedi. Çirkin bir görüntü olmasın içeride diye. Takımları yükle Mahmut kardeşim. Bu yoğuşma giderini de öyle yaptık. Bacamız şöyle oldu. Al canım. 2 metre, 2,5 metre ileri doğru gittik arkadaşlar. Karşı cam açılmadığından dolayı şöyle sola döndük. Ucunda yanda açılır cam olduğu için şöyle 45 derece dirsek ile arkadaşlar tekrardan sağa doğru döndük. Güzel bir şekilde sağlam oynamayacak şekilde tavan askı kelepçelerimizle bağladık. Güzel bir şekilde alçılarımızı yaptık. Kombimizi aşağı indirdiğimiz için şöyle yeniden delik deldik arkadaşlar. Üstten çıkıyordu bacamız. Eğimini yukarı doğru verdik. Yoğuşma suyu kombiye rahat gelsin diye. Yoğuşma giderimizi de şöyle dediğim gibi balkona çektik arkadaşlar. Burası Kutlu Mahallesi arkadaşlar. Mamak Ahdere tarafı Kutlu Mahallesi. Bu tarafı görmek isteyenler, bilmeyenler şöyle arkadaşlar. Hiç Ankara'yı görmeyenler. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Ocağımızın acil kesme vanası vardı arkadaşlar. Hiç dokunmadık. Test dersimiz var. Bina yeni bir bina. Ama müteahhit Lambert, Bayman Yanıyor Lambert'i takmış. Onda da sorunlar çıkmış. O yüzden sadece cihazımızı değiştirdik. Alt bağlantılarını yapıp yoğuşma giderimizi çektik. Güzel bir şekilde montajımızı bitirdik. Dolabımız uymadı arkadaşlar. Eski kombi küçüktü. Bir de yoğuşmadan dolayı, yani bacamız yukarı doğru gideceğinden dolayı kombimizi görüyorsunuz eski bacasının olduğu yere. Aşağıdan yeni bir delik deldik. Dolabımız sığmadı. O yüzden de alttan şöyle kesilecek arkadaşlar. Bir 20 santim 25 santim kesilip tekrardan ayakları yapılacak. Ondan sonra yerine konacak işte. Kombinin alt dolabı var. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır dediğim gibi. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Demir dökümün hangi modelini alayım diyen arkadaşlar arıyorsunuz. Atromix mi, Ademix mi diye. Arkadaşlar demir dökümde en çok tavsiye ettiğim sıkıntısız gönül rahatlığıyla alabileceğiniz cihaz Nitromix arkadaşlar. Bu kombiyi alacaksınız. Ademix mi, Atromix mi, Nitromix mi diye soruyorsunuz. Hangisini alayım diye. Nitromix arkadaşlar. Kombiyi görüyorsunuz. Nitromix arkadaşlar. Demir dökümde bu kombiyi tavsiye ediyorum.
Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar.